Bu videonun konusu işveren adına Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan borcu yoktur yazısının alınmasıyla alakalıdır. Borcu yoktur yazıları kuruma manuel olarak belge doldurup bizzat müracaat yoluyla alınabileceği gibi E-Devlet sistemi üzerinden önce SGK e-borcu yoktur aktivasyonu yaptırıp akabinde de gene E-Devlet sistemi üzerinden e-borcu yoktur yazısı talebinde bulunarak sistem üzerinden belge alınabilmektedir. Öncelikle firma yetkilisinin E-Devlet bilgileriyle E-Devlet sistemine girmiş olmamız gerekiyor. Sonrasında arama çubuğuna e-borcu yoktur başvuruları yazdığımızda ekranda görüldüğü şekilde bir liste karşımıza çıkmakta. İkinci sıradaki e-borcu yoktur aktivasyon işlemleri parantez içinde Sosyal Güvenlik Kurumu yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan sayfaya uygulamaya git yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Karşımıza gelen ekranda hemen orta kısımda e-borcu yoktur aktivasyon işlemleri yazısı var. Tıklayarak devam ediyoruz. Tıkladığımızda başvuru ve başvurularım olmak üzere iki satır yer alıyor. Başvuru yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda bizden 23 haneli işveren SGK numaramız isteniyor. İşveren sicil numarası aylık düzenlenen prim hizmet belgelerindeki SGK tahakkuklarının sicil no kısmında yer alan sıfırlar hariç 23 rakamlı yazıdır. Arada tire olmayacak şekilde rakamlar bitişik şekilde sisteme girilmesi gerekmektedir. 23 rakamlı işveren sicil numarası yazıldıktan sonra sorgula yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Karşımıza işveren numarası, hemen altında iş yeri ünvanı ve tescil tipi. Biz bir şahıs firması üzerinden işlem yaptığımız için gerçek kişi bilgisi ekrana gelmektedir. Ekranın hemen altındaki ileri yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda başvurunuz kaydedilmiştir yazısıyla karşılaşıyoruz. Hemen altında başvuru referans numaramız yer almaktadır. Ekranın hemen altında da aktivasyon talebinin sonucunun nasıl takip edilebileceğinin izahı yer almaktadır. Bu işlemi e-borcu yoktur aktivasyon işlemlerini tıklıyoruz. Başvurularım yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan ekranda referans numarası ve işveren bilgileri yer almakta. Ekranda durumu kısmının hemen altında onaylanmadı yazısıyla karşılaşıyoruz. Başvuruyu henüz yeni yaptık. İşverenin bağlı olduğu Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından durum değerlendirilmesi yapılıp daha sonra onaylanma işlemi yapılacaktır.
Sonrasında kurum tarafından onaylanma işlemi yapıldığında durumu kısmında onaylandı yazısı belirecektir. Bundan sonraki safhada artık E-Devlet sistemi üzerinden e-borcu yoktur yazısı talebinde bulunabilmekteyiz. Şimdi bu işlemin nasıl yapılacağını göreceğiz. E-borcu yoktur yazısı talebi için internet tarayıcımızın arama çubuğuna SGK işveren işlemleri yazdıktan sonra enterlayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda uyg.sgk.gov.tr linkini görmekteyiz. Linki tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda bizden işveren sistemi kullanıcı girişi bilgileri isteniyor. Kullanıcı adı, sistem şifresi, iş yeri şifresi bilgileri gerekmekte. Bu bilgiler Sosyal Güvenlik Kurumu'na işveren adına dosya açtığımız zaman sistem tarafından üretilmiş olan bilgiler. Dolayısıyla henüz Sosyal Güvenlik Kurumu'na işveren dosyası açılmamış bir işletme için bu işlem yapılamaz. Bilgiler girildikten sonra hemen alttaki soldaki kodu sağdaki boş alana yazıyoruz ve giriş yap yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda firma ünvan bilgisi hemen üst tarafta yer almakta. Aynı bilgi sayın kısmında da bulunmaktadır. Hemen altında da işverenin bağlı olduğu Sosyal Güvenlik Merkezi'nin bilgisi bulunmaktadır. Ekranın sol tarafında en altta e-borcu yoktur yazısı bulunmakta. Tıklayarak devam ediyoruz. İşveren borcu yoktur yazısı işverenin kişisel talebi olabileceği gibi ihaleli işle alakalı da olabilir veya muhatap olunan kurumlar tarafından bizden talep edilmiş olabilir. Dolayısıyla ekrandaki yazılan yazılardan bize uygun olanı seçmemiz gerekiyor. Örneğin listede ikinci sırada ihale konusu olmayan Türkiye geneli yazısı var. Tıklayarak devam ediyoruz. Açılan ekranda Türkiye genelindeki borç durumumuz gözükmekte. Hemen ekranın altında şöyle aşağı doğru devam ettiğimizde PDF döküm al, barkodlu PDF döküm al seçenekleri bulunmakta. Şayet sadece kişisel amaçlı kullanıyorsak PDF dökümü al diyerek işlem yapabiliriz. Ve döküm aldığımızda oluşturulan belgenin üst tarafında işveren numaramız bulunmakta. Hemen alt kısımda şahıs firması olduğu için TC kimlik numarası ve sorgulama tarihi. Daha aşağısında da Türkiye genelindeki borç durumumuz karşımıza çıkmaktadır.
Bu borç durumunda kişinin işveren olarak borcu, hemen altında Bağkur prim borcu ve daha aşağısında da genel sağlık sigortası prim borcu ekranda görülmektedir. Fakat biz belgeyi bizden talep edilmesi üzerine barkodlu oluşturmamız gerekiyor ise bu durumda da ekranın altındaki barkodlu PDF doküman yazısını tıklamamız gerekiyor. Oluşturmuş olduğumuz belgede hemen sağ tarafta bir barkod ve barkod numarası bulunmakta. TC numaramız, adımız, adresimiz, borç sorgulamaya esas alınan tarih bulunmakta. Şu kısımda da 19 Mayıs 2022 tarihi itibariyle Türkiye geneli yapılan sorgulamada kurumumuza muaccel hale gelmiş borcunuz bulunmamaktadır. Yani geçmiş dönem borcunuz bulunmamaktadır yazmaktadır. Ve bu şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sistemi üzerinden e-borcu yoktur belgesi oluşturmuş bulunmaktayız. Oluşturulan bu belgenin en alt tarafında ikinci sırada 33 rakamlı bir barkod numarası mevcut olup şayet bu belge ilgililer tarafından daha sonra sorgulanmak istenilir ise e-borcu yoktur ana başlığının en altındaki e-borcu yoktur belgesi kontrol kısmını tıkladığımızda bu barkod numarası kısmına evrakın altındaki 33 rakamı yazdıktan sonra listele yazısını tıklıyoruz. Bu durumda ekrana işveren sicil numaramız, ünvanımız ve belgenin asıl oluşturma tarihi gelmektedir. İndir yazısını tıklayarak belgeyi tekrar bilgisayarımıza indirebiliriz. Ve şayet bu belgeyi ihaleli işlerde veya KOSGEB'e verilmek üzere gibi farklı amaçlarla oluşturmamız gerekiyorsa işleme başlamadan önce doğru şıkkı seçmemiz gerekmektedir. Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt tarafındaki abone ol yazısını tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.